Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetih suresinden tecvid tahlili yapacağız inşallah. İnna nun harfi şeddeli idgam misleyn ma'al gunne. Bir buçuk elif miktarı tutuyoruz nun harfini. İnna bir elif uzattık. Meddi tabi. Fetahna yine harfi medden elif. Meddi tabi. Leke fethen mu. Han. Burada iki üstün var. Tenvin. Tenvinden sonra mim harfi geldiği için idgamı ma'al gunne. Fethen mubina böyle bağlayacağız. <clears throat> Mubi derken meddi tabi. Na meddi tabi. Daha önce de söylemiştik. İki üstünle biten yerlerde durduğumuz zaman cezim yapmayacağız. Uzatarak duracağız. Mubina bir elif uzatıyoruz. Liyagfira hükmü ra üstün olduğu için kalın. Lekallahu lafzatullah bir önceki harfin harekesi üstün olduğu için kalın okuduk. Ma meddi tabi teqadde dal şeddeli olduğu için idgam misleyin bila gunne. Min ze sakin nundan sonra zel harfi geldi. İhfa. Min ze. Evet. Sakin nundan sonra B harfi geldi. İklap. Sadece B harfi var iklap tecvidinin. Nunu mim harfine dönüştürüyoruz ve tutarak okuyoruz. B harfi aynen kalıyor. Zembike. Zembike. Evet. B olarak kalıyor. Sadece nunu mime dönüştürüyoruz. İklap. Ve ma meddi tabi. Teehha ha harfi şeddeli idgam misleyin bila gunne. Ra hükmü ra kalın okuyacağız. Ve yutimme mim harfi şeddeli tutuyoruz. İdgam misleyin ma'al gunne. Ni'metehu hu harfi zamir. Önceki harf harekeli olduğu için hu harfini uzatıyoruz. Bir elif. Aleyke ve yehdiyeke si. S diyenler oluyor. S değil, si. I'dan i'ye doğru. Si. Sıra, ra harfi hükmü ra. Üstün olduğu için kalın okuyoruz. Sıra harfi medden elif gelmiş. Meddi tabi. Tan mu. İki üstünden sonra mim harfi geldiği için burayı yine bağlayacağız. İdgamı ma'al gunne. Sıratan müstakîmâ. Evet, burayı bağladık.
Ayrıca bir şey daha söyleyelim. Buradan geçerken mesela burayı tutuyoruz. Tam müs geçerken tutuyoruz. Sonra daha tutma esnasındayken bir sonraki harfin harekesi ötürü olduğu için dudağımızı uzatarak tutacağız. Yani tam derken hemen dudağımızı ileri uzatıyoruz. Ötre pozisyonunu alıyoruz. Sonra müstakimayı söylüyoruz. Her yerde geçerli bu. Bir sonraki harf ötreli ise hemen dudağımızı ileri uzatıyoruz. Sıratan müstakime. Buralarda harf-i medden y var. Harf-i medden elif var. Meddi. Tabi. Ve yen su. Sakin nundan sonra sad harfi geldi. İhfa. Ve yen su. Ra hükmü ra. Kalın okuyacağız. Kellahu. Lafzatullah. Önceki harf üstün olduğu için kalın. Nasran. Ne. Na. Nasran değil. Ne. İnce harf. Sad kalın. Nas. Nasran. Ra hükmü ra. Üstün olduğu için kalın. Ran. A. Tenvinden sonra ayn geldi. İzhar. Tutmayacağız. İzharın harflerini bilmek lazım ki tutulacak mı, tutulmayacak mı bilmemiz için. Elif, H, H, Ayn, Gayn, H altı tane harften birisi gelirse tenvinden sonra ve sakin nundan sonra gelirse tutmuyoruz. Nasran aziza. Yine bu ikisi meddi tabi. Velle lam harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Zi e derken harfi medden ya, sebeb medden hemze. Ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. En, z. Sakin nundan sonra z harfi geldi. İhfa. En, z. İhfa yaparken dilimizi boşta bırakıyoruz. Bir yere değdirmeyeceğiz. En, en, z. Nunu doğrudan genize veriyoruz. En değil, en, z. Lesse geçişte elif lam takısı var. Şeddeli harfe geçtiğimiz için idgam-ı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ki derken meddi tabi. Fi meddi tabi. Kulu harf medden vav geldi meddi tabi. Bil mu geçişte elif lam takısı var. Lam-ı tarif. Cezimli olarak geçtiğimiz için izhar kameriye. Mü'mini meddi tabi. Ne liyezda meddi tabi. Du i harfi medden vav geldi. Sonra sebep medden harekeli elif geldi. Ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. Burayı dört elif uzatıyoruz.
İma derken ikisi de meddi tabi. Nen, me. Tenvinden sonra mim geldi. İdgam ma'al gunne. Nemma'a bağlayacağız. İma meddi tabi. Nihim. Ve lillahi, burada yine Allah lafzı var. Önceki harf esre olduğu için ince okuduk. Cünü meddi tabi. Düsse idgamı şemsiye. Elif lam takısını şeddeyle geçtiğimiz için. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ma meddi tabi ve meddi tabi. Vel e. Elif lam takısı var yine. Cezimle geçtiğimiz için izhar-ı kameriye. Er. Ra harfi cezimli olduğu için bir önceki harfe bakıyoruz. Bir önceki harf üstün olduğu için burayı kalın okuyoruz. Vel er, er, ar değil, er. Dat harfinde de dururken yine biraz akışı belli edeceğiz. Dil yanımızı azı dişlerine değdirerek okuyoruz. Vel er, vel ard yapmayacağız. D yapılmaz. Burada kalkale yok. Vel er ve kâne meddi tabi. Nallahu lafzatullah. Önceki harf üstün olduğu için kalın. Ali meddi tabi. Men ha tenvinden sonra ha harfi geldi. İzhar tutmayacağız. Hakime yine ikisi de meddi tabi. Evet, burada kalıyoruz. Şimdi seslendirelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنْصُرَكَ اللّٰهُ نَصْرًا عَزِيزًا. هُوَ الَّذ۪ي أَنْزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا لِيَزْدَادُوا اِيمَانًا مَعَ اِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Sadakallahul azim. Şimdi kısaca mealinde Osmanlıcadan okuyalım. Fetih Suresi Medine devrinde nazil olmuştur. yirmi dokuz ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Şüphesiz ki biz sana ap açık bir fetih açtık. İhsan ettik. Ta ki Allah senin günahından geçmiş ve gelecek olanı senin için bağışlasın, üzerine olan nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru bir yola hidayet etsin. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. O, imanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine sekinet, huzur ve itminan indirendir. Hem göklerin ve yerin orduları Allah'ındır ve Allah her şeyi hakkıyla bilen alim, her işi hikmetli olan hakimdir. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi.